Halen Orduyu Humayun'da olan Macarlı tayfesi üzerlerine tayin olunan dergah haldeydi.
Bir dönemin en önemli bilgileri işte bu tarihi vesikalarda kayıtlı. Osmanlı'nın zamanında büyük önem vererek en küçük ayrıntıları bile kayda geçirdiği bu vesikaların büyük bir kısmı Cumhuriyet'in ilk yıllarında çuvallarla yurt dışına satılmış.
İşte görebilirsiniz bu in tıp elini Amerika böyle
Hem de hurda kağıt niyetine. Osmanlı arşivlerinin izine Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da bulunan Milli Kütüphane'de rastlıyoruz. Kütüphanenin Şarkiyat Bölümü Başkanı Profesör Doktor Stoyanka Kenderova bu tarih hazinesinin bin dokuz yüz otuz yılında yeniden kağıt yapılmak üzere Bulgaristan'a satıldığını anlatıyor.
Nasıl gelmiş bu vesikalar buraya? Neyle gelmiş?
<coughs> vagonlar ile, tren ile, evet.
Trenler,
Çuvallara koyulmuş, ondan sonra vagonlara ve Bulgaristan'a. Yüz bin kadar, bine kadar
Profesör Doktor Kenderova, hurda kağıt olarak gönderilen arşivlerde çok önemli bilgilerin yer aldığına dikkat çekiyor.
Doğancı. İktisadi, kültürel, e, tarihi için, her şey için e, vesikalar, belgeler var.
belgeler var.
Cizye defterleri, nüfus defterleri var, fermanlar, beratlar, hükümler, arizalar, mazbatalar, arzuhallar, her şey var.
Milli Kütüphane'nin depolarında on sekizinci yüzyıldan kalma bir Kur'an-ı Kerim'e rastlıyoruz. Hangi vakıf kütüphanesinden geldiği bilinmeyen Kur'an-ı Kerim tam yetmiş kilogram ağırlığında. Depolarında yüze yakın Kur'an nüshası bulunduğunu söyleyen Kenderova, harekeli olduğu için zorlansa da Arapça bilgisiyle Kur'an ayetlerini okumaya çalışıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamr vel kitab al-mubin mubin anna enzelnahu fi leyle mübareke.
Bulgaristan Milli Kütüphanesi'nden ayrılırken Osmanlı'dan kalan belgelerin ve ilmi eserlerin böylesine korunmuş olması bizi mutlu ediyor. Ancak bu tarih hazinelerinin hurda kağıt niyetine çuvallarla vagonlara doldurulup gönderilmiş olması doğrusu içimizi acıtıyor.
Bu defterler İstanbul'dan gelmiştir, gelmiştir.
Bunlar İstanbul'dan gelenler.
Evet, evet. Burada restore.